Yepyeni bir günden ve yepyeni bir videodan hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Evimize, videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber aslan lif yapacağız. Lifimiz kese model olacağı için ben öncesinden bir parçasını hazırladım arkadaşlar. Tonlarım şu şekilde. Bir de bunun yanında kahverengiyi kullanacağım arkadaşlar. Son olarak aslanımın gözlerini yapmak için de siyah yünümü kullanacağım. Her zamanki gibi bonbon yün kullanıyorum. Tığımın numarası 3. Dilerseniz başlayalım arkadaşlar. Şöyle şu parçanın aynısından bir tane daha yapacağız. Onu nasıl yapıyoruz? Başlayalım. Şöyle küçük bir yuva yapıyorum. Düğümümü çok sıkı çektim. Bir tanesi gevşek, bir tane daha sıkı düğüm yapıyorum. Toplamda 3 tane düğüm çektim arkadaşlar. Şimdi ikincisinin içine, yani gevşek olanın içine geri dönüp bir tane fıstık yapacağım. 1, 2, 3. Fıstığımı kapattım. Yapmış olduğum fıstığımın üzerine üçer defa batarak fıstıklar yapacağım. Kapalı fıstık olacak bunlar arkadaşlar. Kapatıyorum. Kapatmış olduğum fıstığımın tekrar başına 2, 3 defa dolayarak fıstıklar elde ediyorum. Toplamda tabanda 8 tane fıstığımız olacak arkadaşlar. 8 tane fıstığımızı yapıp gelelim. Bu şekilde 8 tane fıstığımı yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar tabanda kalacak olan 8 fıstık. Şimdi artık yüksekliğini ekliyorum. Onun için de başlarken bir tane kapalı fıstık yapıyorum. Yani 8 artı 1. Yapmış olduğum kapalı fıstığımın başına, dibine ve bir sonraki boşluğa da birer tane fıstık yapıyorum. Bunlar açık fıstık oluyor. Üçünü beraber kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle şu şekilde koyduğumuz zaman tabanda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane fıstığım oluyor. Son yapmış olduğum fıstığı zaten dikine kullanmış oldum. Bu şekilde üçerli fıstıklar toplayalım sıranın sonuna kadar. Şöyle turumun sonuna geldim. Son üçlü fıstığımı yapıyorum arkadaşlar.
Son fıstığım. 1, 2 ve 3. Şöyle üçünü beraber topladım. Turumun sonuna gelmiş oldum. Hiçbir şekilde arttırma ya da eksiltme işlemi yapmadım. Tepede yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane fıstığım oldu. Tabanda da aynı şekilde 8 fıstığım vardı. Bu bizim ilk turumuzdu arkadaşlar. Bunun gibi arttırmaya da eksiltme yapmadan başlarken bir tane kapalı fıstık yaptıktan sonra üçerli fıstıklarla devam edip kapatıyoruz. Toplamda birinci turumuzu yaptık. İki tur daha yapalım arkadaşlar. 3 turumuz olacak bu şekilde. Sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, 3 turumuzu da bu şekilde tamamladık. Şimdi burada arttırma işlemi yapacağız. En son tepede 8 tane fıstığım vardı. Bu defa arttırmayı hem sağdan hem soldan yapacağım ve toplamda 10 tane fıstığım olacak. Bunu nasıl yapıyorum? Başlarken önce bir tane tekli fıstık kapatıyorum. Bu şekilde. Kapatmış olduğum tekli fıstığımın başına ve dibine birer tane daha fıstık yapıyorum. Ve bu iki fıstığımı beraber kapatıyorum. Şu şekilde. Bir tane arttırma işlemi yapmış olduk arkadaşlar. Turumuza başlarken. Şimdi yine üçerli fıstıklarla devam edeceğim. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Üçerli fıstıklarla devam ediyorum turumun sonuna kadar. Turumuzun sonuna kadar üçerli fıstıklarla devam edelim. Turun sonunda görüşelim. Bu şekilde turumun sonuna geldim arkadaşlar. En son üçlü fıstık yapmıştım. Burada bir arttırma işlemi daha yapıyorum. Arttırma işlemimizi de ikili fıstıkla yapıyorduk tur sonunda. O yüzden bir tane ikili fıstık ekliyorum ve kapatıyorum. İlk 3 turumuz 8 fıstıkla biterken şimdiki turumuz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane fıstık oldu. Çünkü hem başlarken bir arttırma yaptık hem turun sonunda bir arttırma yaptık. Dediğim gibi 10 fıstığımız oldu. Şimdiki turda aynı şekilde yine arttırma işlemi yapacağız ve 12 tane fıstığımız olacak arkadaşlar. Başlarken arttırmayı önce bir tane tekli fıstık, Sonra yapmış olduğum tekli fıstığımın tepesine ve dibine ikili fıstık ekliyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Ve yine üçerli fıstıklarla devam ediyoruz tur sonuna kadar. Turun sonunda da arttırma işlemimizi ikili fıstıkla yapıp bitiriyoruz. Bu turun sonunda toplamda 12 tane fıstığım olacak. Şu şekilde üçünü beraber kapattım. Üçerli fıstıklar toplamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Turumuzun sonunda dediğim gibi bir tane daha arttırma yapıyoruz. Yani ikili fıstık yapıyoruz. Turun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, turumun sonuna geldim. Şöyle bir geri dönüp beraber sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane fıstığım oldu. 1, 2, 3, 4, 5. turun sonundayım. 5. turun sonunda artık arttırma veya eksiltme işlemi yapmadan 6 sıra boyunca düz yıldız tekniği örüyoruz arkadaşlar. Yine başlarken önce tekli fıstığımı yapacağım. Fıstığımı kapattım. Yapmış olduğum tekli fıstığımın başına, dibine ve bir sonraki boşluğa da birer tane fıstık yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Kapattım. Bu şekilde üçerli fıstıklar topluyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Pardon, olmadı. 3, 1, 2, 3. 3 tane fıstığım oldu. Üçünü beraber kapatacağım. Şu şekilde. Turumuzun sonuna kadar üçerli fıstıklar yapalım. Evet arkadaşlar, turun sonuna geldim. Toplamda tepede 12 tane fıstığım var. Hiçbir şekilde sağında ve solunda arttırma yapmadım. Kapatırken yine üçlü fıstıkla kapattım ama başlarken her zamanki gibi önce bir tane tekli yapıyoruz. Sonra üçerli fıstıklarla devam ediyoruz. Bu bizim bu şekilde yaptığımız birinci turda arkadaşlar. Bu şekilde toplamda 6 sıra yapmamız lazım. Bir sırasını yaptık. Arta kalan 5 sırayı da yapalım. Toplamda 6 tur olduktan sonra devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, bu şekilde 6 sıramızı bitirdik. Şimdi artık aslanın şöyle baş kısmını bitirmeye geldik. Yani artık eksiltme işlemi yapacağım. Eksiltme işlemimizi arttırmada olduğu gibi çift taraftan yapıyorum. Yani hem sağdan hem soldan eksiltme işlemi yapacağım. Bunu nasıl yapıyoruz? Başlarken ikili fıstık yapıyorum. İki fıstığımı beraber kapatıyorum. İkisini beraber kapattım. Üçlü fıstıklarla devam edeceğim. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2 ve 3. Bu şekilde turumuzun sonuna kadar üçerli fıstıklar yapalım. Son 3 fıstığı bırakalım arkadaşlar. Üçlü fıstığı beraber yapacağız. Evet arkadaşlar, şöyle turun sonuna geldim. Normalde bir tane üçlü yapıp, pardon, iki tane üçlü sığıyor. Ama şu şekilde eksiltme yapacağım için buraya 4 tane fıstık yapacağım. İkinci fıstığımı yapıyorum. 3 ve 4. Bu şekilde 4 tane fıstık yapacağım. Eksiltmemi yapmış oldum. Eksiltmemizi şöyle 1, 2, 3, 4. Eksiltmemizi çift taraflı yaptık arkadaşlar. Aşağıdaki turda toplamda 12 tane fıstığım vardı. Başlarken bir tane eksiltme yaptım. Kapatırken de aynı şekilde eksiltme yaptım. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane fıstığım oldu. Bu işlemi toplamda tepede şöyle 4 tane fıstığım kalana kadar devam ettireceğim. Nasıl başlıyorduk? İkili fıstıkla başlıyorduk arkadaşlar. Bu turu da beraber yapalım. Şu şekilde başlarken iki fıstığımı beraber kapattım. Üçerli fıstıklarla devam ediyorum. Pardon, iki tane yaptım. 3, 1, 2 ve 3. Üçünü beraber kapatıyorum. Başlarken 2 yaptım. Turun sonuna kadar yine üçlü fıstıklarla devam edelim arkadaşlar. Sonundaki eksiltmeyi nasıl yaptığımızı yine sizlere göstereceğim. Turumuzun sonuna yaklaştık arkadaşlar. Şimdi kapanışı nasıl yapıyoruz? 1, 2, 3 ve 4. 4 tane fıstık yaptım. Dördünü de beraber kapatıyorum. Bu şekilde hem sağdan hem soldan eksiltme işlemi yapmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane fıstığımız kaldı. Az önce 10 tane fıstığımız vardı. Hem sağdan hem soldan eksilttiğimiz için 2 fıstık eksildi. Bu şekilde tepede 4 tane fıstık kalana kadar devam edelim.